Şükretmek lazım. Hani derler ya, kötünün de iyisi vardır diye. Düşünün hapishanede yatanları. Hatta hapishanede koğuşlarda yatanların dışında tek kişilik hücrelerde yatanları. Hatta hücrelerin dışında ışık almayan zindanlarda yatanları. Hadi diyeceksiniz ki niye düşünelim canım, niye empati yapalım, biz suç işlemedik ki. Şunu unutmayın, yapılan araştırmalarda cezaevlerine düşen insanların çoğu, yani istatistik bir rakam %38 civarında suçsuz çıkıyor. Demek ki her birimizin başına gelebilir. 38 kişi ne demek? Bu virüsten ölme oranı Çin'de, dünyada en çok ölüm oranı 3.8. İtalya'da da öyle, İran'da da öyle. Yani ihtimal dahilleri ne kadar yüksek görüyorsunuz. O halde her şey başımıza gelebilir diyelim. Ya da şöyle düşünelim. Hastanede başka bir rahatsızlıktan aylarca yattığınızı, acı içinde kıvrandığınızı veya yüksek vicdanlı insan iseniz etrafınızda size acı verecek olayların yaşandığını, buna tanıklık etmek. Bu da ağır bir vebal, ağır bir imtihandır. Evet, uzun yıllar cezaevinde yatmış biri olarak, uzun zaman hastanelerde yatmış biri olarak, en son geçen yıl 2 ay hastanede yattım, 5 ay evde yattım. Buradan besleniyordum, boyundan takılan serum, beyaz bir serumla besleniyordum. Karnımda 2 tane sonda vardı. İdrar yollarında bir sonda vardı. Milimetrik kıpırdasam acıdan kıvrandıracak kadar zor bir süreçti. Ve burnumda sonda vardı. 6 tane ameliyat geçirdim. Hiç kıpırdamadan bir yatakta bir ay hastanede yatmak zorunda kaldım. Düşünebiliyor musunuz? Şöyle kıpırdayamıyorsunuz. Verdiği acıları bugünkü gibi hatırlıyorum. İşte insanoğlu başına gelince alışıyor diyorlar ya. Şimdi bu virüs belasından kurtulmanın yollarını arıyoruz. Ama ilk çare evlerimizde kalmak diye tavsiye ediliyor ki doğru. O halde bunu küçümsemek ama bunu korkulu bir öcü hale de getirmeden evlerimizde kalarak bunu keyifli güzel hikayelere döndürmek mümkün değil mi sevgili dostlar? Düşünsenize, internetiniz var, yüzlerce kanala hitap eden televizyonunuz var, telefonunuz var, sevdikleriniz yanınızda, sevdiğiniz yemekleri yapan aileniz yanınızda. Telefonla her sevdiğinize ulaşma imkanınız var ve her şeyden önce sağlıklısınız. Muhteşem bir şey bu. Tanrı'ya şükretmek için muhteşem bir şey. Muhteşem bir zenginlik. Muhteşem bir keyif. Başka, insanlar kaybettikleri şeylerin değerini, yani değerli şeylerini kaybedince anlıyorlar. Bütün insanlık için geçerli bu. Bakın bu zorunlu tatili, tedbiri tefekkür etmeye, bir şeyler yazmaya, bir şeyler çizmeye, internette gezinerek haksızlıklara vicdanınızı nasıl devreye sokarsınız? Onu da görmek lazım. Evet, her şeyden bir şey çıkarmak, işte hastalıktan siyasi rant üretmek ya da işte başka bir karşıtlık üretmek. Bunlar bu işlerden faydalananlar için geçerli ve kötü şeyler. Ama tabii ki yapılmayanı yapıldı gibi gösterip gözümüzü boyayanları alkışlamak da aptallığın ta kendisi. Dünya ne yapmış? Ne tedbirler almış? Biz ne yapmışız? Ne tedbirler almışız? Ve bugün dünya yarına yönelik ne tedbirler alıyor? Biz ne tedbirler alıyoruz? Bunları iyi okuyalım, taraftarlığı bir kenara bırakalım. İngiltere olası bir salgına karşı otomotiv fabrikalarını bile devreye koyarak sevgili dostlar, hastanelerde yoğun bakım üniteleri için ne lazımsa, yatak, işte tüp, ne lazımsa bunları ürettiriyor, hazırlık yapıyor. Türkiye'de 3 aydır erken, çok şükür erken bulaşmayan bu hastalıktan kazandığımız bu 3 ayda biz neler yaptık? Sadece televizyona her gece çıkıp yanlış doğru bilgi vermeyi ve bundan dolayı alkış almayı bir maharet sayacaksak eyvah vay halimize diyebilirsiniz. Evet, ekonomi önemli. Taşıdığımız değerler, sahip olduğumuz ekonomik imkanlar evet önemli. Ama düşünün, hasta oldunuz. Bir anlık için empati yapın. O andan itibaren onların hiçbir anlamı yok.
Dünyanın en büyük zenginliği sağlık. Binemediğiniz arabanız, yanınızda götüremeyeceğiniz değerli ziynet eşyalarınız, eviniz, paranız çok anlamsızlaşıyor. İşte bunun için sevgili dostlar, tedbiri elden bırakmadan hayatı daha anlamlı hale getirmenin yollarını bulmalıyız ve bu çok şükür çok seçeneğimiz var. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Devamlı mesajlarla birbirimizi korkutmak. Orada 10 kişi ölmüş, burada 100 kişi ölmüş, orada 1000 kişiye kavuşmuş, orada şundan olmuş, bundan. Tamam, bunlar bize duyuracak, bunlar gelecek. Kötü haber tez gelir dostlar. İyi haber verelim birbirimize. Bakın İtalya'da çok güzel. Balkonlardan şarkılar söylüyorlar, oyunlar oynuyorlar. Moral değerlerini yükseltiyorlar. Geçen şeyi dinliyorum akşam. Birçok uzman, profesör, kendi alanında isim sahibi olmuş adamlar. Dedikleri şu: bu hastalık için ilaç yok. Bu hastalık için ilaç var, o da Tanrı'nın bize verdiği sağlık. Yani bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması gerekiyor. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Yenecek şeyler belli. İnternetten girdiniz mi öğreniyorsunuz. Ama en değerli vitamin bağışıklık sistemine moral. Hayatta durma, dik durma. Bunun da ham maddesi amaç. Bir amaç uğruna yaşamak. Niye yaşıyoruz? Akşam belli saatte yatmak, sabah kalkıp kahvaltı etmek, sonra tuvalete gitmek, sonra işte iş yapıyorumuz gibi olmak, öğlen yemeği yemek, tekrar akşam, tekrar, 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 tekrar. Hapishanede hayat böyleydi hep. Aynı şeylerin tekrarı. Yeni hiçbir şey yok. Bir amacınız yok çünkü hür değilsiniz. Ama hayaliniz var, umutlarınız var. Onlarla yaşıyorsunuz ve onlarla dimdik sağlıklı çıkabiliyorsunuz oralardan. Onlarca yıl sonra. Evet, amacınız var mı? Kendinize sorun. Nedir amacınız? Sosyal medyada birbirimize küfretmek veya sosyal medyada orantısız bir şekilde takım tutmanın ötesinde siyasi partileri ve liderlerini kutsamak, onların günahsız olduğunu, günahsız yalanlarıyla birbirimizi kandırmak, fırsatçılık yapmak, açık aramak. Bunlar amaç olamaz. İnsanı insan yapan en önemli değer bir amaç, bir varlık sebebi kılmak. İşte şahsen ben ve arkadaşlarımın hayatımızda geçirdiğimiz korkunç zulüm, işkence, her türlü kötülüğü biz bu şekilde yendik. İnandıklarımız, amaçlarımız bizim silahımızdı.
Bu silahı önemseyin. Amacınız olsun. Bir derneğiniz olsun. Bir sivil toplum örgütüne üye olun. Komşularınıza bakın. Bakın biz gidiyoruz rahat rahat. Çok alamasak da az alıyoruz. En azından unumuz, şekerimiz, patatesimiz, soğanımız vesaire yemeklerimiz var. Dünyanın birçok yerinde tek çeşit iki öğün yemekle beslenir insanlar. İşsizlik kol geziyor. Onurlu insanlar dilenemez. Komşularınıza bakın. Anlarsınız. Onlara şimdi yardım etme zamanı. Bakın helal para nasıl ölçülür biliyor musunuz? O paradan hayır yapabiliyorsanız işte paranız helal demektir. Allah herkese hayır yapmayı, herkese helal parayı nasip etmez. Pis cimriliği bırakın. Aşağılık, karaktersiz cimriliği bırakın. Etrafınıza bakın. Ne yapabilirsiniz? Ne yapabiliriz? Dün amcam beni aradı. Oğluna cezaevine para götürmeye gitmiş. Yaralama suçundan yatıyor Samsun Bafra cezaevinde. Ziyaret kabulü yok. Para da kabul etmemişler. Postaneden havale edeceksin diye. 3 kilometre aşağıda 4 postanenin 3'ü kapalı, bir tanesi açık, orada kuyruk var. Tamam, normal. Bu tedbirlerden dolayı böyle oldu. Normal olmayan şey şu. 300 TL oğluna para yatırıyor. Bafra'da 3 kilometre bir öteki mahalledeki cezaevine 22 TL havale ücreti alıyor PTT. Bu virüsü soyguna çevirmek yakıştı mı? Dünyadaki bütün ülkeler işe gidemeyenlerin maaşını, evinden çıkamayanların aşını, geleceğini, kaygısını gidermek için devasa bütçeler ortaya koydular. Bizimkiler de zor durumda olan insanların üzerinden batmakta olan PTT'yi sayesinde vatandaşı soymaya kalkıyorlar. Bu bir zulümdür. Bu vebali çünkü rica etmişti bana amcam bunu anlat diye. Haberleştiremedim. Buradan size anlatmak istedim bunu. Birçok eksiklikler var. Bakın bugün İYİ Parti Milletvekili Ahat Andican çok güzel bir açıklama yaptı. Bilgiye dayalı eleştiri. Sağlık Bakanı'na, bakanlığa. Bunu Habererk.com'da haber yaptık. Bakın Google'a girin, YouTube'da var bunlar.
Hemen algı mühendisliklerinin esiri olmayalım. Tamam, iyiye iyi diyelim, kötüye kötü diyelim. Kötüye iyi dersek kötüye mahkum oluruz sevgili dostlar. Evet, Habererk TV, Habererk.com ve İsmail Türk YouTube bu günlerinizde size yaren olur inşallah. Bizi takip ettiğinizde bize de güç vermiş olursunuz inşallah diyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.